Saldırına kadar büyücü reis önden saldırıyor. Var ya dersin ki reis bak şimdi bak ortama bir koyuyorum. Bam. Selam bebeğim. İşeyip geliyorum arkadaşlar. İşeyeceğim. Su yanına gidiyorum. Sıfır no'ya gidiyorum. Klozete gidiyorum. Bedroom'a gidiyorum. Bok dünyasına gidiyorum. Gidip oraya bırakacağım ve hemen geleceğim. Tamam aşkım dur geliyorum ya. Videodayım videoda. Tamam dur ben geleceğim. Video bitecek şimdi. Ya arkadaşlar Selena Gomez geldi de <laughs> içeride kendisine şey yapıyor. Evleri temizlemeye geldi. Dedi Eren'cim dedi bu ev ne böyle çok dağınık ya dedi. Dedi hemen Kaliforniya'dan geliyorum dedi Selena Gomez. Baby baby ooh. Tüh üzdüm gacıyı ya. Justin Bieber şarkısı söylüyor. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Abi Saklı Stick War Legacy'nin Çöp Adam Savaşları'nın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen manyak mısın? Sen en son bölümde ölmedin mi? Ölüler senin içinden geçmedi mi? Bağırsaklarından kokoreç yapı diye yemedi mi? Yedi. Ama mükemmel bir sürprizim var size. Şimdi iyi izleyin, şok olacaksınız bak. Bak geliyor bak. Bak bak. Oo. Gel artık lan. Gel gel gel. Oo. Artık gel. Boom! Arkadaşlar manyak bir ordu kurdum. Şu orduya bak. Şu orduya bak. 11.000 altınım var. Manyak bir ordu kurdum. Geçen bölümde öldüğümüz günden devam ediyoruz. Geçen ananı. Artık yapmayın. Artık yapmayın. Son aldığımız duyumlara göre bir duyurum varmış. Size mükemmel bir duyurum var arkadaşlar. Ben de telefonla mı konuşmak istiyorsunuz? Ben ne? Eren abi ne haber? Üstünde ne var? Ben de böyle konuşmalar yapmak istiyor musunuz? O zaman şuradaki İnstagram hesabını takip edin. Çünkü yakın zamanda telefon numaramı Instagram'dan paylaşacağım ve bir gün boyunca sizden gelen aramalara cevap vereceğim. Sizlerle video çekeceğim. Takipçilerine konuştum diye. Mükemmel video olacak. O yüzden açıklama kısmındaki ve şuradaki Instagram'ı takip edin. Ve başlıyorum bebeğim. Arkadaşlar manyak bir ordu kurdum. Çok güçlüyüm. Bak. Büyücüleri kontrol ediyorum şimdi. Oyun çöktü. Ve bu arada tam şu an abone olursanız bir sonraki videonun sonunda isminiz çıkacak. Bir önceki videoda abone olanların ismi de bu videonun sonunda çıkacak. Paramparça eden bir ordu kurdum. Şuradaki büyücüleri acayip kastım gençler. Büyücüye kuru kafa verdim. Çünkü biliyorsunuz ya kuru kafa ölülere... Sus lan. Ölülere fazladan hasar veriyor. Şimdi burada kimler geliyor aga? Dur bakalım ya. Oo bunlar direkt... Oh my god bro. Şimdi bakın arkadaşlar. Büyücüyü elime aldığım zaman... Gel büyücüyü al aga. Büyücü acayip güçlü oldu. Büyücüye çünkü böyle koyuyorum ya. Zıbap diye bir koyuyorum. Bakın gördünüz mü? Dur bak şimdi bak. Pat diye böyle bir koyuyorum. Herkesi tekte alabiliyorum çünkü büyücüye kuru kafa koydum abi. Kuru kafa hem ölülere hasar veriyor hem de onun sersemletme hasarını yükselttim. Saldırına kadar. Abi saldırın yeter bu kadar. Yeter bu kadar paramparça edin. Bakın bir askerim bile ölmedi daha. Çok güçlü bir ordu kurdum. Şöyle geliyorum bak ortaya bak. Kaçıyor musunuz lan siz süt çocukları? Bir koyuyorum. Oha. Bunların canı çok fazla lan. Dur dur. Ben şu Kamil'i öldüreyim. Öldürün lan şu Kamil'i. <laughs> Tamam. Saldırın. Askerlerim benim. Ve büyücü ekstra güçlü yönetebiliyorum. Bakın böyle geliyorum abi. Şuradan böyle zıbap diye bir koyuyorum. Hala bir askerim bile ölmedi. Hatta minyon çağır abi. Bak şimdi bak. Tekte alabilecek miyim acaba? Bam. Tekte alamıyoruz tabii ki. Ama hayvan gibi güçlüyüm. İki tane kayıyı gönderdi bana ama şimdi öyle ortaya şöyle bir tane koyduğum zaman bam diye ölüyor. Bir tane kişi öldü bakın şu güne kadar. Vampir skin'i verdim abi ve final vuruşumu Tamam geri gidin. Bu şerefsiz çünkü çakallık gibi. Hayır arkadaşlar. Dönün. Ben büyücüyü alıyorum. Gel buraya bak ha. Gel gel. Şu kayıyı öldürün artık ve bam! Büyücüden final vuruşu geliyor. Kazandık mı? Killing the Kai. Bitch. Efsaneyi kazanıyorum. Efsaneyi elmas kastım. Bu arada sandığım olabilir ya abi. Bir tane sandığım varmış. Aç baba. Orduyu çok güçlendiririm arkadaşlar. Çözdüm oyunu. Video dışı oynadım. Ne geldi? Güzel. İyi elmas kastık. Bundan ne geliyor? 20. Güzel. Güzel. Yani bu da güzel. Şu güncellemelere bak be. Bence bugün rekor kıracağız. Şimdi neye basalım abicim? Kale okçusu hasarına gerek yok da altını yükseltebiliriz, tamam. Her şeyin full zaten arkadaşlar. Orduya baksanıza çok güçlü. Kılıçlarım çok güzel vuruyor. Büyücüyle çok iyi vuruyorum. Şimdi bu sefer kim geliyor? Özel biri geliyor mu? Kaçıncı gecedeyiz? 16. gecedeyiz. Ve arkadaşlar bu vampirlerin zehir almama özelliği var. O yüzden kolay kolay ölmüyorlar. Zehirden etkilenmiyor. Arkadaşlar hemen saldırıyoruz aga. Ver büyücüyü bana. Büyücüyü bana verin. Oyunun gerisi bende. Saldırına kadar büyücü reis önden saldırıyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar topluluğun ortasına bir tane koyduğun zaman tek atıyor lan. Ortama bir giriyor. Var ya dersin ki reis bak şimdi bak ortama bir koyuyorum. Bam. Kıyam makinesi oldu lan bu büyücü. Gel gel gel. Vur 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 vur. Bam. Efsane güçlü bir şey olduk. Oo, burada birazcık askerimiz ölmüş olabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir ortama bir tane koyayım. Bam. Süper süper. Arkadan destek kılıççı çağıralım arkadaşlar. Kılıçlarımız burada çok önemli derken bam. Süper süper. Büyücülerle biz işi götürüyoruz. Bayağı bir kılıççım öldü bu arada. Opsi. Deve ihtiyacım var sanırım artık. Kaçına kadar? Yok kaçın tamam. Bayağı bir kılıççıya ihtiyacım var. Ben bunları şurada şöyle bir sersemletmeye çalışacağım. Upsi. Ay. Sıkıntı mı yaşayacağız yoksa ya? Okçular saldırın lan. Abi dur dur. Şu arkaya bir tane şey atmam gerekiyor. Tam vur vur. Heh tamam güzel güzel. Deve ihtiyacım var artık. Şu arkaya bir tane koyup süpersin. Oğlum şu dodge'ları çok kötü vuruyor bunun ya. Bas bas. Tamam artık gladyatör çağırma vakti geldi. Keşke gladyatörde vampir skinim olsaydı ya. Onda vampir skinim olmadığı için çok şey yapamıyorum. Bas aga işte bu. Oğlum büyücü olmasa biz ne yapacağız var ya. Geri çekildi şu çocukları. Tamam güzel, yeni askerler çağırabilirim. Ya abi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bunu alsam zehirlenerek ölecek. Riskli bir tık. Ne yapsak? Spartan sağlığı yükselteceğim. Bir de dev çağıralım o zaman. İki tane dev çağırayım. Ondan önce bayağı bir şey, sonra bir tane dev çağırayım. Hemen saldıracaklar mı? Saldırıyorlar. Ne var? Tamam güzel. Ya da dev gelsin. Devin dodge'e ihtiyacımız var abi. İki tane daha büyücü çağırayım. Büyücü çok işimize yarıyor. Dev dodge yapsın diye çağırdım da bunlar zehirden hemen ölüyor ya. Arkadaşlar bunlar çok şımarmadan siz saldırın.
Bu kadar kişiyi kolayca alabiliriz çünkü. Bas lan gaza yavrum benim. Tamam, iki tane büyücü, gerisi full kılıççı olacak yine. Ben ortama girip yine bir tane sersemletme bastığım zaman onların sülalesi ağlıyor abi. Bak şimdi. Ortama bir koyuyorum böyle. <laughs> Büyücü efsane güçlü ya. Yemin ediyorum bayılıyorum. Büyücüyü iyi ki almışım. Hopsi. Bayağı bir kılıççımız ölecek burada. Hatta geri mi çekilsek? Tamam. Deve geliyorum şuradan bir deprem atıp. Ananı ne oluyor lan? Tamam, geri çekiliyoruz gençler. Geri çekiliyoruz. Geri çekilin lan. Dev geri çekil. Saçma sapan hareket yapma ya. Geri çekil geri. Yok, geri çekiliyoruz abi, yapacak bir şey yok. O Kayradır da var, sıkıntı bir tık. Tamam, şunlar kaçarken ben bunları vurayım mı? Ay ay ay. Ne oluyor? Asi. Dev yattı abi bizim. Hayır hayır hayır, ölme dev. Allah aşkına dev ölmesin. Dev ölmesin aga. Şuraya bir deprem koyarsam çok güzel olur. Süpersiniz, tamam. İyi koydum ha. Şş. Kral. Bizim de var lan bir şeklimiz. İşte bu. Tamam. Dev onları dev... Ya hayır, çağırma ya. Öldü. Dev öldü abi. Ay be, keşke şeyde olsaydık. Ay çok büyük hata yaptım biliyor musunuz? Aa yok, bayağı bir büyücüm var. Büyücülerle bu işi kurtarabiliriz ya. Büyücüyü ver, büyücüyü ver. Lan ver büyücüyü. Tamam. Arkadaşlar çok güçlü adamlar ya. Sürekli. Aa. Geri çekildiler. Süper. Dibinden döndük. Bunun sağlığını yükseltsek mi ya? Spartan oynayacağım arkadaşlar, mecburum. Hatta geri kalanı full Spartan çağıralım da. Spartan'ın zehir şeyi yok ama yapacak bir şey yok artık. Kaçıncı gündeyim bu arada? 18. gün. Güzel. Kim geliyor? Ay bunlar çok zor. Bunlar acayip zor. Hatta bir önce saldırmam gerekiyor benim. Bunlar çok ilerlemeden benim bunları indirmem lazım abi. Bir tane büyücüyü ver bana. Yapma ya. Lan okçularımı öldürmeyin. Ağzınıza vururum ha. Ay. Çok dert bir birazcık şu an ha. Lan okçulara fokuslanmayın lan. Abi ne oluyor? Hayır, kaç kişi ölüyor? Ne oluyor? Lan. Büyücüm mü öldü? Abi ağzına sıçtı ordumun. Destek kuvvet çağır lan. Abi. Yok abi bak işte. Spartan çağırmayacaktık aga. Başka da bir şeyim yok ki. Kırbacım var. Bir sürü şey çağır. Tamam, kılıççılarla alabilirsek alırız. Oğlum o kadar büyücüm vardı benim. Hepsi öldü ya. Kılıççılarla aldık aldık abi. Çok riskli şu an.
Saldırın abi ya. Oo tamam süper. Tamam. Abi çok kötü oldu ya bu. O kadar paramız vardı, boşa gitti. Ama deli gibi saldırıyor ya. Yavrularıma bak benim be. Çağır çağır çağır, bak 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 nasıl vuruyor bak. Yavrum benim. <laughs> Ne oldu lan, kaçıyor musunuz çocuklar? Neyse tamam, toparlayacağım. Çok fazla okçum öldü ya. Kötü oldu. Ya ölmek istemiyorum burada ya. Al deve vereceğim. Ya uf, çok kötü oldu. Spartan hiçbir işe yaramıyor burada abi. Full okçuya ihtiyacım var. Bayağı bir kılıçım var. İyi tamam. Para kasmam lazım. Hatta dur ya şey. Bir sürü madenciye ihtiyacım var. Okçum da yok ki. Burada okçuya ihtiyacım çok vardı ya. Abi çok kötü oldu. Ölmek istemiyorum. Buraya kadar gelmişken 19. gündeyiz. Kıracağım abi, rekor kıracağım, merak etmeyin. Videodayken çok stratejik oynayamıyorum ya. Of of of, şuraya bak. Neyse abi dalsınlar. O arada biraz altın kasalım biz de. Of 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 of. Ay kayı da geldi. Çok büyük bir savaş başlayacak birazdan. Bu kadar kılıççıyla bilmiyorum alabilecek miyiz ama. Saldırın abi. Saldırın, yapacak hiçbir şey yok şu an. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Çok manyak bir savaş başladı ama sürekli ben arkadan destek çağıracağım. Çok manyak bir savaş dönüyor şu an. Ne olacak acaba? 47 kişi, 49 kişi, 50 kişi. Takviye kuvvet yolda. Allah. Ölüyor gibiyiz şu an bir tık. Ölüyor muyuz lan? Geri çekilin. Geri çekilin abi. Abi ölecek miyiz yoksa? Defend yap ya. Abi çok güçlü adamlar ya. Kırbacım da yok değil mi? Hadi yavrum be. Oha, tek mi atıyor kılıçlarım şu an? Geri mi çekildiler? Yok. Burada kırbacım olsaydı çok işe yarayacaktı. Oo, son anda geri çekildiler. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Paraya ihtiyacım var ya. Ne yapsak şu an? Çok paraya ihtiyacım var ya. Mecbur bunu yükselteceğim. Parayı yükselt. Abi hayvan gibi paraya ihtiyacım var şu an ya. Gerisinde ne yapayım? Spartan yollayacağım full. Spartan da zehirleniyor işte. Ne özelliği var? Yüksek sağlık, sersemletmeden etkilenmez. Kafa vuruşuna etkilenmez. Ay zehirler de geldi. Burada okçuya ihtiyacım vardı. Öldük yüksek ihtimal. Kırbaç mı alsak ya? Dur. Kırbaç kaç para? 50'ymiş. İyi al kırbaç. Kırbaca ihtiyacım var abi. Sıfırdan mı başlıyor? Duvar yok burada. Bir dakika. Nasıl ya? Bir şey alınca sıfırdan mı başlıyor? Nasıl ya? Sıçtık abi. Kaybettik. 20. günde kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Hiçbir şekilde imkanı yok şu an. Kayıp. Sıfırız yani şu an. Zehirden etkilenmiyoruz ama. Yok abi şu an kaybettik. Çok net bir şekilde kaybettik yani. Kılıç var mı? Saldırın abiler.
Belki bir umut. Oha! Biçiyorum lan milleti. Saldırın lan! Zehirden etkilenmememiz çok güzel bir muhabbet. Süpersiniz. Hadi yavrum. Pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmek yok. Saldırın. Ölünmek var, dönmek yok. Herkese full can verin abi. İşte bu. Aa. Bir geri çekiliyor gibi yapın. Geri çekiliyor gibi yapın. Çünkü sınırda olduğu için dalamadım adamlara. Param yok. Fuck. Öldük. Öldük şu an. Yaklaşsınlar. Kale okçularım güçlü mü? Değil. Öldük mü ya? Ya şunları biçiyoruz da şu manyak çok güçlü ya. Hadi ya bir ihtimal kazanabilir miyiz ya? İmkanı yok abi, kaybettik. Pes edin lan. Pes edin lan. Zaman kazanmam lazım. Zaman kazanacağım. Zamanla kazanmaya çalışacağım. Zamanla kazanacağım abi. Pes etmek yok lan. Ananı satayım. Hayır. Ölme. Hayır. Kazandım. Kazandım. Oh. Geceyi atlattım, sabah oldu. Oh, nasıl yeneceğim ben bunları? Duvar al. Ya duvar al, sonra mağazadan şey al. Kılıç al. Grifon mu alsam ya bu? Ya parayla baştan bir şey yok mu? Bir tane şunu al. Direkt parayla baştan bir şey yok mu ya? Hiç param yok abi. Hiç param yok. Tamam, yönetim puanı kime vereyim abi? Kale okçusuna vereyim al. Çok hızlı para kasmam gerekiyor. Ananı satayım ya. Ağzına sıçayım böyle. Ya özür dilerim küfür ettiğim için ama. Abi burada ben para kasacağım diyorum, yaptığına bak ya. Of of of, yandık biz abi. Yandık biz yani. İmkanı var mı sizce şu an kazanmamızın? Geri dönün. Kale okçusu birazcık zayıflatsın. Saldıracağız mecbur. Bu kadar kişiyi alabiliriz gibi ya. Kılıçlarım alır ya bunları. Alırız alırız. Bunları alırız da şu gladyatörler sıkıntı ya. Hadi ananı. Öldük. 21. gece. Bittiğimiz gündür arkadaşlar maalesef. 21. günde bittik abi. Öldük. Fuck. Aa. Güzel gidiyordu ya.
Neyse. Bir sonraki videoda 21. güne kadar gelip tekrar devam etmeye çalışacağız. Zor zor. Cidden zor. Orada bir kere öldürdüler benim okçularımı, her şeyimi. Ağzıma sıçtılar orada. Orada defans yapmam lazım. Ah, neyse. Bir sonraki video arkadaşlar, bu video 10.000 like gelirse bir sonraki videoyu çekeceğim. 21. güne kadar tekrar geleceğim ve oradan devam edeceğiz. Şeyim var mı hiç, sandık falan filan? Abi bir tane varmış, açalım o zaman. Abi çok kötü öldüm ya. <laughs> Ah, ne çıktı? Büyücü güzel, elmas. O. Büyük bir ceza gelemez hepsine. Ne özelliği var onun? Aslında vampir set mi alsam? Ama vampiri set halinde alamıyoruz değil mi? Şuna vampir alsam var ya çok güçlü olurum var ya. Çok çok güçlü olurum yani. Neyse, ne veriyor bu? Maliyet, kullanıcı kontrol yazı, inşaat süresi artışı, inşa maliyeti. Yok abi bu en iyisi de. Aslında bu da iyiymiş ya. Ucuza ve hızlı çıkarırsak bunu güzel olabilir. Vampir abi şu mükemmel bir şey ya. Zehir bağışıklığıyla can çalma en güzeli. Sadece deve açması çok kötü bir de ya. Beni teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videonun gelmesi için 10.000 like bekliyorum. Güzel like patlaması gelirse bir sonraki video gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın, sadece kalın. Birazdan bir önceki videoda abone olanların ismi gelecek. Ve siz de tam şu an abone olursanız bir sonraki videonun sonunda isminiz böyle akacak ekranda. Hoşçakalın, sadece kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.